Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Köstebek madenindeki bütün sandıkların yerini göstereceğiz. Bu sandığı açmak için buradan başlayıp bütün kardan adamları vurup bitirmeniz gerekiyor. Bakın sonra böyle geliyorsunuz. Buradan böyle atlıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Sonra böyle düşüyorsunuz ve burası. En baştan göstereyim. Bakın yavaşça bakın. İlk buradan giriyorsunuz. Tamam mı? Sonra buraya giriyorsunuz. Böyle buraya atlıyorsunuz. Sonra buradan böyle çıkıyorsunuz. Sonra bakın burada bir delik var ya, buradan böyle düşüyorsunuz. Şimdi ise emoji sandığında. Bunların hepsini bu böyle yerleştireceksiniz, tamam mı? Sonra bakın buna bastığınızda biz zaten hepsini yapmıştık. O yüzden bizde yanmıyor. Ama sizde bunlar karanlık olacak ve yanacak. Sonra da buradaki emoji sandığını alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz buradan. Böyle. Buradaki bütün şalterleri açın. Hepsini böyle. Bakın sonra bunlar açılıyor. Böyle geliyorsunuz. Zıplıyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. Ya daha hızlı olmuyor mu diyorsunuz. Bu yeri geçtikten sonra böyle zıplayıp burası böyle gidip böyle yapabiliyorsunuz. Ve diğer sandığımız da buydu. Şimdi diğer sandıkta demeyeceğim.
Evet.
Hop.
Kışlık başlık göstereceğim. Evet, onu böyle itiyorsunuz. O sonra buradan geri gelirken önünde bir tane daha gelecek. Bakın burada da kışlık başlık var. Böyle.
Tekil bir de çok hızlı.
Sonra buradan, burada sandık var mıydı?
Var.
Hah. Şimdi buradaki sandıkta. Doğru ya, köstebekten zıplayabiliyorduk. Of. Evet, burada da 3 tane sandık var. Şu. Bir odada 3 tane sandık vardı. Değil mi? Bir odada 3 tane. Heh, burası. Bakın şimdi. Bakın burası çöküyor, o yüzden buraya atlayın. Buradaki 3 tane de sandığı açın.
Burası da son.
Evet, burası da son. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi bay bay.